Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar, at yarışları tahminleri kanalı Horse Turk'te yeniden birlikteyiz. yirmi üç Temmuz Çarşamba akşam Elazığ Altılı ganyan düşüncelerimi paylaşacağım. Bir önceki videoda İstanbul tahminlerine değindik. Sıra geldi Elazığ yarışlarına. sekiz koşulu bir yarış programı, dolayısıyla iki altılı var. Dilerseniz birinci koşuyla hemen başlayalım. Hızlı bir video olacak. Birinci koşu e, Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kumda start alıyor. sekiz ismin mücadelesinde favorimiz bir numaralı ekülerden Grup Vakti oluyor. Rakip olarak sekiz numaralı Peanut Girl Aziz Akdemir ve iki numara Baba Zemani Necmi Altın. Sıralama bir, sekiz ve iki şeklinde birinci koşuda üç at. İkinci koşu şart üç dişilere ait üç yaşlı Arapların bin yüz kum yarışında favorimiz bir numaralı Kaynar Hanım İsa Katar'la, rakibi iki numaralı Aydilan Hasan Altun'da, daha sonra dört numara Kıyı Ferit Yardımcı. Sıralama bir, iki, dört şeklinde ikinci koşuda. Üçüncü koşuya geçiyoruz. Saat on dokuzda ikinci altılı bu yarışla başlayacak. Yarış handikap on üç üç yukarı İngilizler iki bin kumda start alırken favorimiz burada ekürlerden yedi numaralı Adige Abrek Mehmet Ali Aktürk'le. Rakip olarak iki numara Speedy Bullet Aziz Akdemir, bir numara Bora Bora Ferit Yardımcı ve dört numara D Fortune Necmi Altın. Sıralama yedi, iki, bir, dört şeklinde düşünüyoruz. Dördüncü koşu Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kumda sekiz at çıkıyorlar. sekiz at mücadele edecek. Buranın bize favorisi yedi numara Heyli Veyli Necmi Altın'la. Rakibi iki numaralı Çevik Devran'la Mehmet Ali Aktürk ve daha sonra altı numara Son of Ozan Ferit Yardımcı. Sıralama yedi, iki, altı dördüncü koşu için. Beşinci koşu handikap on altı dört yukarı Arapların bin altı yüz kum yarışı. Burada dört atı birbirinden ayırt etmeden yazmayı düşünüyorum. bir numara Berkay Fırtınası, iki numaralı Sülo Tercan, üç numara Anadolu Gücü ve dört numaralı Çilo Bey. bir, iki, üç, dört yapıp burayı geçmeyi planlıyoruz. Altıncı koşu şart dört üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz kumda start alıyor. dokuz atın mücadelesinde bankomuz geliyor. Burada beş numaralı Last Summer'ın kazanmasını bekliyorum Ferit Yardımcı'yla. İkili içinde üç numara düşünebiliriz normal şartlarda ama ben beş numara kazanır diye düşünüyorum. iki altılı içinde ortak bankomuzdur. Yedinci koşu şart üç yamak iki dört yukarı Araplar bin yedi yüz kuma çıkıyorlar. Buranın da e, favorisi bizde dört numara Öztek Bey olacak. Rakipleri ise altı numaralı Vital, Burhan Sarıdal ve sekiz numaralı Berk Timur. Bir müddet ara, bu daha doğrusu en yüksek handikap puanı Safkan olduğu için onu da yazıyoruz. Sıralama dört, altı ve sekiz şeklinde oluştu. Ve son yarış şart üç, üç yukarı İngilizler bin iki yüz kuma çıkıyorlar. on iki at start alıyor. Favorim üç numaralı Çatalkaya. Rakibi iki numara Serinyeli ve daha sonra dokuz numara King Arel Necmi Altın diyoruz. üç, iki, altı, üç atla son koşuyu geçmeyi planlıyoruz. Böylece Elazığ'da sekiz koşu kısaca düşüncelerimizi paylaştık. Sizler de kendi fikirlerinize göre değişikliklerinizi yaparsınız. Vakit ayırıp bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarınızı bekler. Herkese bol şanslar dilerim.